Dönemin Sağlık Bakanı Osman Durmuş, bu sözlerle özetledi yaşanan afeti ve yapılamayanları.
Şimdi bizim buradaki ameliyathanelerimiz faal değil. Arkadaşlarımız sıkıntıda. Sabahtan beri ameliyatlar devam ediyor ama bazı sıkıntılar var. O bakımdan kurtarma çalışmaları için yeterli donanımımız yok. Çok katlı binalar, betonarme binalar çökmüş. Dolayısıyla onları kaldıracak donanımımız yok, büyük vinçlerimiz yok. Ve büyük bir sıkıntımız var. Ben özellikle vatandaşlarımdan şunu rica ediyorum. Yakınlarını merak edenlerin 24 saat sadece televizyonlarının başında durmalarını istiyorum. Ben Adapazarı'ndan Kocaeli'ne 5 saatte gelebildim. Bunun 10 kilometresini yürüyerek geldim. Sezeryan ameliyatı dahi sokakta yapılabilmiştir. Kızılay'ımızla görüştüm. Adapazarı'nda iki seyyar aşevi kuruluyor. Ama bu imkanın şu anda radyo televizyonlarımız aracıyla İzmit'e, Kocaeli'ne de gelmesini istiyorum. Büyükşehir Ankara Belediye fırınları, İstanbul fırınlarından buraya ekmek yardımı yapılmasını istiyorum. Sularımız akmıyor, elektriklerimiz kesik. Elektriklerimiz kesik olduğu için röntgen çekemiyoruz ve hastane imkanlarının bir kısmını kullanamıyoruz. Bahçede ameliyatlar yapılıyor, bahçede girişimler yapılıyor. Bunların yeniden revize edilmesi, steril şartlarda yapılması lazım.